Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimiz Kevser Süre-i Şerif'i. Arkadaşlar dersimize Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz. Ee, Elif ceri nun serna inne uzatma işareti olduğu için ve şedde olduğu için nunu iki defa okuyoruz arkadaşlar. Bir de uzatıyoruz. <clears throat> Bir elif miktarı. Elif ceri nun serna inne. İnne. Elif sera ayn cizm a, t serta a, ta ye cizm a, ta nun serna a, tayna, kaf serka a, tayneke. İnne a'tayneke. Elif lam cizm inne a'taynakel. Elif lam cizm. Kaf serka vav cizm kevse sin sersa kevsere sere kevsere. İnne a'taynakel kevsere. İnne a'taynel İnne a'tayneke. Aslında buraya kadar okuyoruz arkadaşlar. Çünkü böyle şurası birleşiyor. <clears throat> İnne a'taynâkel kevsere. Bu şekilde okuyoruz. Fe serfa sad sersa fassa lam cirli fasalli. Lam cirli re serra li ra be cirbi li rabbi kaf serka li rabbike. Fasalli li rabbike. Vav serva nun cizm van he serha ve nha re cizm ve nhar. Fasalli li rabbike venhar. Elif ciri nun serna inna. Şin şerşa nun cirni şani hem ser'a şaniya hem ser'a şaniya kaf serka şaniyaka. İnne şaniyaka. Heber huva serva huva elif lam cizm huvel. Elif ser'a bezim ab te serta ab ta reberru abteru. İn inne şaniyaka huvel ebteru. Okuyalım arkadaşlar. İnna a'taynâkel kevsere fasalli li rabbike venhar. İnne şâniyeke huvel ebteru. <clears throat> İnna a'tayneke inna a'taynâkel kevsere fasalli li rabbike venhar. İnne şâniyeke huvel ebteru. Arkadaşlar böyle yavaş yavaş okuyorum. Tane tane kelime kelime okuyorum ki e, siz de kavrayabilmeniz açısından böyle okuyorum. Yani sizin en alt seviyede arkadaşlar, seviye olarak söylüyorum. Ee, en temel başlangıç seviyesinde okuyorum arkadaşlar ki daha rahat, daha kolay öğretebilelim. Nitekim kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız diyor. Yoksa zorlaştırsak zaten hiç kimse okuyamaz bunu. Ondan sonra olmaz. İnna a'taynâkel kevsere fasalli li rabbike venhar. İnne şâniyeke huvel ebteru. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videomuzda da görüşmek dileğiyle. Cümleten herkese Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.